Günlük ekonomik bültenimize hoş geldiniz. Para Havadis'te yer alan, içeriğin doğru, aktüel olduğu hiçbir biçimde iddia veya garanti edilmemekte, hiçbir bilgi, yam, paylaşım, yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Referans alınarak yapılacak işlemlerin yaratacağı parasal manevi rastgele bir kayıptan Para Havadis mesul değildir. Kansas City Fed'in düzenlediği Jackson Hole Sempozyumu bugün başlıyor ve merkez bankalarından gelecek açıklamalar bekleniyor. Piyasalar sakin seyrediyor. Asya endekslerinden Çin negatif ayrışırken Japonya'da yatay seyirler görülüyor. A B D'de spot endeksler, F O M C toplantısının tutanaklarında Fed üyelerinin Eylül ayında faiz indirimi sinyali vermesi ardından alıcılı kapanışlar gerçekleştirdi. Dow Jones yüzde sıfır nokta on dört, S and P beş yüz yüzde sıfır nokta kırk iki ve Nasdaq yüzde sıfır nokta yedi değer kazandı. Bu sabah A B D vadelilerinde negatif seyirler izlenirken Avrupa vadelilerinin de satıcılı seyrettiği görülüyor. A B D'de İşgücü İstatistikleri Bürosu, geçmiş istihdam verilerinde revizyonlar açıkladı ve istihdam seviyesinin sekiz yüz on sekiz bin daha düşük olduğunu bildirdi. Fed'in Temmuz toplantısında faiz oranlarının sabit tutulması kararı oy birliğiyle alınmış, bazı üyeler ise yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi için makul nedenler olduğunu değerlendirmişti. Piyasalar, Fed'in Kasım toplantısına kadar yüzde seksen ihtimalle yetmiş beş baz puanlık bir faiz indirimi yapacağını fiyatlıyor. Yükselen faiz indirim beklentileri ile dolarda zayıflık sürerken, dolar endeksi yüz bir virgül iki seviyelerinde bulunuyor. A B D on yıllık tahvil faizi ise yüzde üç virgül seksen seviyelerinde seyrediyor. Piyasalar, Fed Başkanı Powell'ın Jackson Hole konuşmasında faiz indirimlerinin hızına ve zamanlamasına ilişkin ipuçları arayacak. A B D'de haftalık işsizlik maaşı başvuruları ve ikinci el konut satışları verisi açıklanacak. Avrupa Merkez Bankası'nın E C B yayınlayacağı ikinci çeyrek ücret artışları indikatörü ile E C B'nin on sekiz Temmuz toplantısının tutanakları öne çıkıyor. Dolardaki gerileme ile dün bir bin yüz yetmiş altı seviyelerine ulaşan Euro bir bin yüz kırk dört çevresinde hareket ediyor. BIST yüz endeksi dün yüzde yedi sekiz değer kaybı ile dokuz bin dokuz yüz dört seviyesinden tamamladı. Dolar, T L otuz doksan iki, beş yıllık C D S primi iki yüz otuz dokuz bir seviyelerinde bulunuyor. Bu sabah ons altın iki bin üç dolar, ons gümüş yirmi dokuz dolar seviyelerinde bulunuyor. Brent petrolde düşüş sürerken bu sabah yetmiş altı sıfır çevresinde hareket ediyor. Bitcoin ise altmış iki bin seviyelerinden işlem görüyor. Euro U S D yukarı yönde bir bin yüz yirmi dört, bir bin beş, aşağı yönde bir bin yüz altı bir bir euro yirmi seviyeleri öne çıkıyor. G B P U S D yukarı yönde bir virgül bir bir beş, aşağı yönde bir virgül yirmi beş bir virgül seviyeleri öne çıkıyor. Ons altın yukarı yönde iki bin altmış yedi iki bin altı yüz dolar, aşağı yönde iki bin dört yüz seksen iki bin dört yüz bir dolar seviyeleri öne çıkıyor. Ons gümüş yukarı yönde otuz yedi otuz yer, aşağı yönde yirmi dokuz yirmi üç yirmi sekiz seviyeleri öne çıkıyor. Ons platin yukarı yönde dokuz yüz seksen üç dolar, bir on iki dolar, aşağı yönde dokuz yüz kırk dolar, dokuz yüz yedi dolar seviyeleri öne çıkıyor. U S D T R yukarı yönde otuz dört bin, aşağı yönde otuz üç iki bin on seviyesi öne çıkıyor. BIST yüz yukarı yönde dokuz yüz seksen bir, on yüz seksen altı, aşağı yönde dokuz yüz yirmi dokuz seviyeleri öne çıkıyor. Goldman Sachs, Türkiye'de dolarizasyonun başlamasının bozulan beklentilerin göstergesi olduğunu söyledi. İlk faiz indiriminin Eylül ayında gerçekleşmesini bekleyen Goldman Sachs, dolara yönelimin ivme kazanması ve enflasyonist baskılardaki artışın faiz indirim döngüsünde gecikmeye yol açabileceğini belirtti. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, iki bin üç iki bin yirmi dört Haziran döneminde toplam iki yüz yetmiş dokuz milyar dolar doğrudan yatırım girişi gerçekleştiğini belirterek, küresel ölçekte büyük firmaların elektrikli araç, batarya ve lojistik yatırımları için Türkiye'yi tercih ettiğini söyledi. Şimşek, iki bin üçten önce yüzde sıfır virgül iki olan küresel doğrudan yatırımlardan alınan payın iki bin üç iki bin yirmi üç döneminde yüzde sıfır virgül dokuza çıktığını, iki bin yirmi sekiz yılına kadar bu oranı yüzde bir buçuka yükseltmeyi hedeflediklerini ifade etti. Şimşek'in vergi politikaları nedeniyle istifa etmek istediği iddialarına ilişkin Cevdet Yılmaz, temelsiz açıklamalara itibar edilmemesi gerektiğini belirtti. Resmi gazetede yayımlanan karara göre, mülkiyeti gerçek tüzel kişilere ait ve iki yıl işlenmeyen tarım arazileri bakanlık tarafından kiralanabilecek. Avrupa Merkez Bankası üyesi Fabio Panetta, bankanın Eylül'de faiz oranlarını indirmesini umduğunu söyledi. Ekonomistlerin çoğunluğu, İngiltere'de enflasyonun hedefin üzerinde kalacağını ve İngiltere Merkez Bankası'nın bu sene sadece bir faiz indirimi daha yapabileceğini tahmin etti. A B D'de İşgücü İstatistikleri Bürosu'nun verilerinde, Nisan iki bin yirmi üç Mart iki bin yirmi dört arasındaki istihdam değişimi sekiz yüz on sekiz bin düşürülerek aşağı revize edildi. Fed'in Temmuz toplantısında veriler uygun olursa gelecek toplantıda gevşemenin uygun olabileceği ifade edildi. Katılımcıların çoğunluğu istihdam hedefine yönelik risklerin arttığını ve enflasyon hedefine yönelik risklerin azaldığını söyledi. Bazı katılımcılar, işgücü piyasası koşullarında daha fazla gevşemenin ciddi bir bozulmaya dönüşme riski olduğunu kaydetti. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Çin ile ticari ilişkileri hızla geliştirdiklerini belirtti. Japonya'da Jibun Bank İmalat P M I Ağustos ayı öncü verilerinde artış gösterdi. Bu dönemde hizmet P M I ve bileşik P M I'da yükselişe geçti.